Aşağıda verilenlerden hangisi bitkilerde fotosentez hızını etkileyen genetik faktörlerden birisidir? Arkadaşlar genetik faktörler sorulduğu zaman bitkinin kendi yapısından kaynaklanan unsurları göz önüne alacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman klorofil miktarı, evet, bitkinin genetik yapısıyla alakalı bir durumdur. Bu yüzden cevabımız Bursa. Diğer faktörlere dikkat ederseniz çevresel faktör. Fotosentez yapan canlılar özelliklerinden hangilerine ortak olarak sahiptir? Şimdi böyle bir soru geldiği zaman ben bakterileri de düşünüyorum. E, fotosentetik bakterileri de, diğer canlıları da, fotosentetik canlıları da bazı protistler, fitoplanktonlar, bitkiler. Kloroplast bulundurma bakterilerde görülmeyen bir durum. Prokaryot oldukları için sadece klorofil vardır onlarda. Hidrojen kaynağı olarak su kullanma yine bakterilerde görülmüyor. Bakteriler saf hidrojen veya hidrojen sülfür kullanabiliyorlar. Karbondioksit tüketme, evet, tüm fotosentetik ve kemosentetik canlıların karbon kaynağı karbondioksittir. Öyleyse hangilerine ortak olarak sahiptirler? Cevabımız yalnız üç olur. Bursa seçeneği. Evet, bu soruda da arkadaşlar bir, iki, üç, dört nolu yerlere hangileri gelmesi, gelmelidir diye bir soru var. Aydınlık ve karanlık evrenin diyagramını özellikle vurgulayarak anlatmıştım. Bu soru tipi kalıp bir soru. Dikkat edin buna. Bir, aydınlık evrede kullanılıyor. Bu sudur arkadaşlar. Dışarıya oksijen veriliyor burada. üç. Dış dünyadan alınıp Kelvin döngüsünde kullanılıyor karanlık evrede. Bu karbondioksittir. dört ise bu evrede üretilen besindir. Dolayısıyla su, oksijen, karbondioksit, glikoz cevap Diyarbakır. Beşinci soruda bitkilerde fotosentezin Kelvin döngüsünde hangi metabolizma yollarını izlediğini belirleyebilmek için hangilerinin kullanılması uygundur diye bir soru var. Kelvin döngüsü arkadaşlar karanlık evre reaksiyonlarıydı. Burada karbondioksit kullanılıyordu. Eğer karbondioksiti işaretleyecek olursak basamak basamak bu işaretli atomlarda nerede rastlıyorsa e, metabolizma yolunu da tespit edebiliriz diyoruz. O yüzden suyu kullanmayacağız. Yalnız karbon atomu işaretlemiş karbondioksit veya oksijen atomu işaretlersek de benzer bir şekilde bunu görebiliriz. Yani cevabımız iki ve üç olur. Fotosentez yapan canlılar hidrojen kaynağı olarak hidrojen sülfürü, su, hidrojen moleküllerini kullanabilir. Bitkiler fotosentez tepkilerinde bu moleküllerden hangilerini kullanabilir şeklinde bir soru. Arkadaşlar hidrojen sülfür ve hidrojeni genelde bakteriler kullanıyor. Bitkiler fotosentez reaksiyonlarında hidrojen ve elektron kaynağı olarak suyu kullanırlar. O yüzden cevabımız yalnız iki olacak. Fotosentez yapan tüm canlılarda özelliklerinden hangileri ortaktır? Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürme. Evet, zaten fotosentezin tanımı bu arkadaşlar. Karbondioksit kullanarak organik besin sentezi tüm üreticilerde ortak bir özelliktir. Fotosentetik ve kemosentetiklerin tamamında. Klorofil pigmenti ise fotosentez yapan tüm canlılarda ortaktır. Üç olayda tüm fotosentetik canlılarda ortaktır. Cevap.
Fotosenteze etki eden faktörlerden bir tanesi arkadaşlar ışık. Işıkla ilgili bir soru, hangisi yanlıştır? Dalga boyu uzun olan ışığın taşıdığı enerji daha boyu, dalga boyu kısa olan ışığın enerjisinden daha düşüktür. Doğrudur. Bu biraz da fizikle ilgili. Yalnız biz Theodor Engelmann'ın yapmış olduğu deneyden biliyoruz bunu. Görünür dalga boyunda olan ışınlara ait fotonlar klorofili uyarır. Fotosentez görünür ışıkta gerçekleşir demek istiyor. Doğrudur. X ışınları, U V ışınları gibi görünmez ışınların fotosentezde bir rolü yoktur. Canlılar için zararlı olan X ışınları fotosentez doğrudur. Yeşil ışın enerjisi kırmızı ışın enerjisinden daha fazladır. Ancak bu ışık büyük bir oranda yansıtıldığı için fotosentezde etkisi pek azdır. Yeşil ışıkta gerçekleşen fotosentez kırmızı ışıkta gerçekleşene göre daha hızlıdır. Az önceki söylediğimiz ifadeye ters. O yüzden cevabımız Edirne olur. Fotosentez sonucunda çeşitli organik moleküllerin sentezi şemadaki gibidir. Evet, bu e, karbon tutma reaksiyonlarındaki dönüşümler arkadaşlar. Şemada X ile gösterilen ve organik moleküllerin sentezinde anahtarı olan ürün aşağıdakilerden hangisidir diye bir sorulmuş. Bir şemadaki X'i bir görsem ben göremedim. Herhalde şu üç karbonlu molekül. Arkadaşlar e, biliyorsunuz hani Calvin döngüsünün son kısmını hatırlarsanız gerçek ürün fosfogliseraldehitti ve her şey fosfogliseraldehit üzerinden dönüşümle sentezleniyor. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Buna dikkat edin. Fotosentezin ışıktan bağımsız tek yönde gerçekleşen olaylarla ilgili hangileri doğrudur? Yani yine karanlık evre Kelvin döngüsünden bahsediyoruz. Glikoz üretilir, doğrudur. A T P harcanır, doğrudur. Karbondioksit tüketilir, doğrudur arkadaşlar. Her üç seçenekte doğrudur. Cevap Edirne. Fotosentezin ışıktan bağımsız olarak gerçekleşen tepkimeleriyle ilgili yine karanlık evre hangisi yanlıştır? Tilakoid boşlukta parçalanan suyun elektronları fotosistem ikiye ve E T S'ye aktarılır. İyi de bu olay burada olmaz. Bu aydınlık evrede yani zaten tilakoid dediği için arkadaşlar granayı hatırlayacaktık. Ya da foto gördüğümüz zaman aklımıza grana gelecekti. Böyle bir pratiğimiz vardı. Evet, e, karanlık evre veya Kelvin döngüsü metabolik enzimlerle yürütülür. Fotosentezin ısıya duyarlı olan evresidir enzimatik tepkime olduğu için. Ribulaz bifosfatın burada karbondioksit tutmasıyla başlıyor ve ilk kararlı molekül fosfogliserik asitti. E seçeneği daha önceden üniversite sınavında bize sorulmuştur arkadaşlar. Evet, burada da ışığın çeşitli dalga boylarına göre arkadaşlar e, soğurulup soğurulmama gibisinden bir Engelmann deneyinin e, açıklaması veya izahı var diyelim. Ne diyelim? Karotenoidler görünür ışığın sadece kısa dalga boylu ışınlarını soğurur. Doğrudur. Zaten kısa dalga boylu ışına mor dalgaya yakın olan bölgede ve karotenoidlerin burada ışığı soğurduğundan görüyoruz. İleriki bölgelerde ise e, karotenoidler çalışmıyor. Maksimum dalga boyunda ışığı soğuran molekül klorofil A'dır. Dikkat ederseniz yine en yüksek dalga boyu kırmızı ve kırmızı da e, klorofil A'nın çalıştığını görüyoruz. Doğrudur. Fotosentez sadece belli dalga boylu ışıklar arasında gerçekleşir. Doğrudur. Biz buna görünür ışık bandı diyoruz. Kırmızının ötesinde veya mor ötesinde herhangi bir şekilde e, fotosentez.
Arkadaşlar kemiozmotik hipotezi önemsiyoruz. Şöyle önemsiyoruz. Önemli bir husus çünkü. Daha önceden de sorulmuş birkaç kez. Şu anda bir granaya tilakoid zar ve E T S elemanı ve A T P sentaz enzimi verilmiş ve burada kemiozmotik yolla A T P üretimi göstermiş. Buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Elektronların E T S üzerinden aktarılması sırasında açığa çıkan enerjiyle stromadaki protonlar tilakoid boşluğa pompalanır. Doğrudur. Şurada ışık soğurulup elektron aktarıldığı zaman açığa çıkan enerji hidrojenlerin aktarımında kullanılıyor. Protonlar yoğun oldukları tilakoid boşluktan stromaya geçerken tilakoid zardaki A T P sentaz enzimi A T P'yi sentez eder. Şu tilakoid boşlukta biriken hidrojenler doğrudur. Bu kanal üzerinden aktarıldığı zaman A T P sentaz üzerinden açığa çıkan potansiyel enerjiden A T P sentezi olur. Bu reaksiyonlar klorofil, E T S ve enzimler arasında geçen bir dizi indirgenme ve yükseltgenme olaylarını içerir. Doğrudur. Suyun fotolize uğramasının önemi atmosfer için oksijen, A D P için hidrojen ve klorofil için elektron kaynağı olması doğrudur. Işığı soğuran ve elektron fırlatan klorofillere bitki hücrenin sitoplazmasında rastlanır. Şimdi bakın mesela bu soru geldiğinde öğrenci ne yapar? Bu soruyu belki korkar, çözemez veya okuduğu zaman panikler, heyecanlanır. Biz diyoruz ki her soruyu mutlaka okuyun sınavlarda arkadaşlar. Bakın geldik geldik. E, E seçeneği. Şu yukarıda okuduğumuz kemiozmotikle hiç alakası olmayan bir seçenek. Bitkilerde klorofiller sitoplazmada bulunur. Hayır, bitkilerde kloroplastta bulunur. Yani bu prokaryot bir canlı değil arkadaşlar. Kloroplastlar ve mitokondride A T P sentezini açıklayan görüşün adı kemiozmotik hipotezdir. Bu görüşe göre iki zar arasında biriken proton farkından dolayı A T P sentezi olur. Buna göre hangi hem kloroplast hem de mitokondrinin kemiozmoz ile A T P üretimini ortaktır demiş. Protonların biriktiği yer. Mitokondride zarlar arası alanda, kloroplastta tilakoid boşlukta. A T P oluşumunda rol oynayan enzimin çeşidi, evet her ikisinde de var. A T P sentez mitokondride ve kloroplastta vardır arkadaşlar. Protonların kaynağı, oksijenli solunumda protonların kaynağı arkadaşlar besindir. N A D'lar, F A D'lar besindeki hidrojenleri taşır E T S'ye. Ancak fotosentezde sudur. O zaman bu kaynak da ortak değil. Cevabımız ne olacak? Yalnız iki olacak, yani Adana. Fotosentezin ışıktan bağımsız evresinde, karanlık evreyi söylüyor. Hangileri görülür? Karbon fiksasyonu, fiksasyon tutulma, yani karbondioksitten bahsediyoruz arkadaşlar. Doğrudur. N A D P H'ın yükseltgenmesi. Evet, burada N A D P hidrojenleri bırakıp yükseltgeniyordu. Doğrudur. Kemiozmoz karanlık evrede olmaz. Aydınlık evrede olur arkadaşlar. Yanlış. Ribuloz bir fosfatın yenilenmesi doğrudur. Aldehitten bir kısmı buraya dönüşecektir. Cevabımız üç hariç diğerleri, yani Diyarbakır.
Arkadaşlar bir su bitkisi olan Elodea bir kabın içerisine alınmış. Yani ben şöyle söyleyeyim. Ben bu deneyi gördüğüm zaman nasıl ki bunun bir oksijen çıkışını gösteren deney olduğunu biliyorsam siz de bilmelisiniz. Konu anlatımlarını iyi bilin arkadaşlar. Düzeneye gazoz ilave edilmesi bir zamanda açığa çıkan oksijen miktarını arttırır. Doğrudur. Çünkü gazoz ilavesi karbondioksit ilavesi anlamına gelir. Fotosentezi arttıracaktır. Tüpün üst kısmında biriken gazın cinsi yanan kibrit çöpünü yaklaştırarak bulunur. Olabilir arkadaşlar. Eğer alev parlarsa oksijendir deriz. Tüpün üst kısmında biriken gazın cinsi ışıktan karanlıktan etkilenmez. Etkilenir. Işıklı ortamdayken burada oksijen vardı. Karanlık ortamda burada karbondioksit vardı. üç yanlıştır. bir ve iki doğrudur. Evet, son sorularda da artık yeni nesil soruları kullandık. Arkadaşlar bir deney düzeneği var. Nigella isimli bir bitki bir deney tüpüne alınmış. Bu deney kabına bir kıskaçla tutturulmuş. Aşağıdaki şekildeki gibi bir düzenek hazırlanmış. Ve ışık kaynağı belli aralıklarla ne yapılmış? beş, ne demiş? beş dakika aralıklarla e, bitkiye doğru yaklaştırılmıştır. yüz santimetre, elli santimetre ve yirmi beş santimetredeki ölçümlere göre çıkan kabarcık sayısı hesaplanmış. Dikkat ederseniz yirmi beş santimde kabarcık sayısı maksimumda, yüz metrede e, minimumda. Sebebi de şudur. Hani ışık kaynağı bitkiden uzaklaştıkça fotosentez yavaşlayacak çünkü ışığın şiddeti düşecektir. Bu da çıkan kabarcık sayısını azaltmıştır şu yüz metre, yüz santim. Buna göre fotosentez en hızlı yirmi beş santim uzaklıkta durumunda gerçekleşmiştir. Doğru, yanlış, şey pardon doğru yirmi beş. Bitkinin gerçekleştiği fotosentez hızı ışık kaynağına uzaklığın artmasıyla doğru orantılı olarak artmıştır. İşte bu yanlış. Işık kaynağına uzaklık arttıkça yüz santimde mesela azalmıştır. Işık kaynağı deney kabına yaklaştıkça kabarcık sayısı artar. Doğrudur. Zaten grafikte de görüyoruz. yirmi beş santimde en fazla kabarcık sayısına ulaşılmış. Cevap bir ile üç olur. Deney yorumlanması benim de bu sene beklediğim soru tiplerinden bir tanesi. Arkadaşlar son sorumuz fotosistemlerle ilgili. Fotosentez tepkilerinde ışığı soğuran birimlere fotosistem denir. Fotosistemlerle ilgili hangileri doğrudur? Anten kompleksi ve tepkime merkezinden oluşur. Doğru. Anten kompleksinde klorofil ve karotenoid pigmentleri bulunur. Doğru. Tepkime merkezinde klorofil A ve ilk elektron alıcısı bulunur. Bu da doğru. Şuradaki iki molekül. Fotosistem bir ve fotosistem iki olmak üzere çeşitleri vardır. Bu da doğrudur. Öğretici bir soru tipiyle cevap edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.